Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da Han Çinlilerine yönelik herhangi bir haksız ve hukuksuz uygulamada onları koruyan birçok yasa mevcutken Uygurları koruyan hiçbir yasa mevcut değil. on dört Ocak'ta Çin medyası Saşi'nin A, Uygur bölgesinin İli eyaletindeki kamu güvenlik görevlilerinin dahil olduğu bir vakayı ortaya çıkardı. Vakayla ilgili uzun bir yazılı rapor sekiz polis memurunun Çinli bir suçluyu itiraf ettirmek için çeşitli acımasız yöntemler kullanarak ölümüne kadar işkence yaptığını anlatıyordu. Ancak rapor kısa süre sonra web sitesinden kaldırıldı. Raporun siteden kaldırılmasının ardından Çin'in içinde ve dışında sosyal medyada büyük infiale yol açtı. Sosyal medyadaki yorumlarda Çinliler olayın Çin yargısının ne kadar karanlık ve zalim olduğunu ortaya çıkardığını söyledi ve Uygurlar Çin polisi kendi etnik Çin vatandaşlarına karşı bu kadar zalimse milyonlarca Uygur'un başına ne gelecek diye sordu. Kamplarda mı hapsedildi ifadeleri kullanıldı. Bu konuyla ilgili Özgür Asya Radyosu Uygur Servisine konuşan toplama kamp tanığı Ömer Bekali, Çin polisinin Uygurlara ve diğer Türk milletlerine insan muamelesi yapmadığını, onlara akıl almaz ve vahşi şekillerde işkence yaptığını belirtti. Çin rejimi Doğu Türkistan'daki toplama kampları veya resmi adıyla mesleki eğitim okullarının kapatıldığını yutturmaya çalışsa da bölgeden gelen ipuçları ve gerçek durum kampların hiç kapatılmadığı ve Çin'in sahte propagandalarını gün yüzüne çıkarıyor. Özgür Asya Radyosu'nun bildirdiğine göre İli eyaleti Korgas ilçesine bağlı Seyudün kasabası ve çevresinden sorumlu kent sekreteri eskiden mevcut kırk elli adet toplama kamplarının kapatılma sürecinin tamamlanmasına rağmen hala pek çok yerde faaliyette olan tesislerin mevcut olduğunu doğruladı. on yedi Ocak'ta Marco Rubio, Tim Kaine ve Jeff Merkley ve Marsha Blackburn dahil A B D Senatosu üyeleri A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a bir mektup gönderdi. Mektupta Blinken'dan Çin'in Birleşmiş Milletler'deki insan hakları sicilinin evrensel periyodik incelemesi sırasında özellikle Çin hükümetinin Uygurlara yönelik işlediği soykırım ve insanlığa karşı suçlar konusunda detaylı bir şekilde konuşması istendi. Türkiye'nin ilk insanlı uzay görevi olarak anılan uzay seyahati başladı. Türk astronot Alper Gezeravcı'nın içerisinde bulunduğu Falcon dokuz roketi uzaya fırlatıldı. Dragon kapsülünde Gezeravcı ile birlikte İtalyan Hava Kuvvetleri, İsveçli pilot ve NASA astronotu da bulundu. Türkiye kırk dört yaşındaki eski bir hava kuvvetleri pilotu Gezeravcı'nın uzaya gitmesiyle birlikte ilk kez insanlı bir uzay görevi gerçekleştirmiş oldu. Kazakistan Senatosu'nda ülke çapındaki etkinliklerde yeni yıl kutlaması yerine baharın gelişini müjdeleyen ve Türk dünyasında önemli bir yeri olan Nevruz'un kutlanması önerildi. Senato'nun on sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirdiği toplantıda Kazakistan Milletvekili Ali Bakayev yılbaşı yerine Nevruz'un kutlanmasını önerdi.
Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Eşref Kudra yaptığı açıklamada İsrail'in Gazze şeridine yüz dört gündür sürdürdüğü saldırılara ilişkin bilgi verdi. İsrail'in Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana sürdürdüğü saldırılarda öldürülen Filistinlerin sayısı son yirmi dört saatte yüz yetmiş iki artarak yirmi dört bin altı yüz yirmiye çıktı.